Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ve ben bugün de size bakmak istedim, sizin durumunuza. Yani tabii ki ilişki üzerine diyelim daha doğrusu. Bakmak istedim enerjiler ne durumda, nasılsınız <laughs> diye bir merak ettim, bakmak istedim. Kollektif açılım olacak. O yüzden hepinize uymayabilir. Lütfen hani başından bir bakın, rezone olmaya çalışın ama hiçbir şekilde size uymuyorsa da videoyu kapatabilirsiniz. Demek ki bu kısmet değilmiş <laughs> bu seferde. Bir dahaki seferlerde de olabilir. İlk önce tamam, çok konuşmadan başlamak istiyorum. İlk önce enerjilere bakmak istiyorum. Tamam, enerjiler ne durumdadır diye. Oha. Enerjiler. Şöyle bir durum var. İlk önce enerjilere bakmak istedim. Eriller ne durumda diye. Kalbi kırık. Bakın gözüküyor buradan. Kırık kalp. Kalpleri kırık. Finansal anlamda sıkıntıları var. Finansal da olabilir. Maddi, manevi, duygusal anlamda da sıkıntıları olabilir eril enerjinin. Ve bu yüzden sanki güçlü durmaya çalışıyorlar. Güçlü durmaya çalışıyorlar ama hem finansal anlamda, maddi anlamda hem manevi anlamda hiç iyi değiller. Onu net ve söyleyebilirim. Hem kırık kalp hem finansal sıkıntılar. O kadar yani o kadar sıkıntının içinde güçlü durmaya çalışıyorlar ama işte maalesef hiç iyi değiller. Kalpleri kırık, finansal anlamda sıkıntılar. Bu arada dişil enerjilerimiz ne durumda diye sorduğumda bir durumda hani şey yapmaya çalışıyorlar. Elleri kolları bağlı ama kendi değerlerini de bilmişler. Eril, dişil enerjilerimiz artık kendi değerlerini anlamışlar. Hani evet, birçoğunuz farkındasınız. Hani karşı tarafın bir sıkıntı içinde olabilir veya bir finansal anlamda yardıma da muhtaç olabilir hatta ama sanki bu konuda ben sana artık yardım veremeyeceğim. Gerektiğinde çok sana yardım ettim. Ben artık kendi değerimi anladım. Haydi sen kendin sıkıntılarını, problemlerini kendin şey yapmaya çalış.
Kendin çözmeye çalış diyor dişilerimiz. Kendi değerlerini bir anlamış şekildeler. Peki duygularına, düşüncelerine bakmak istiyorum. Ne durumdaymış erillerimiz dişilerimize karşı? Tamam, anladık. İyi değilsinizler. Hiç hem finansal hem kalbiniz kırık. Peki dişilerimize karşı nedir düşünceleriniz? Dişilerimiz. Şöyle bir durum var. Bakın. Erillerimiz evet seviyor. Hala seviyor. Ama karşımdaki kadın artık buz gibi diyor bana. Bana o kadar sevgisini gösteremiyor. Bana eskisi kadar merhametini gösteremiyor. Buz gibi kadın var. Eskiden çok emek veriyordu, çok değer veriyordu. Yani incitip kalbini kırsam bile hiçbir şey yapmadan bana geliyordu, dönüyordu. Ama şu an için tabii ki siz kendi değerinizi anlamışsınız ya. O yüzden birazcık karşımdaki kadın birazcık buz gibi olmuş diyor. Evet, duygusal anlamda size karşı şeyleri var, duyguları var, sevgi, beraber olmak istemek işte. Ama diyor ki bazen bana çok ağır geliyor. Evet, şu an finansal sıkıntılarım var, beni de anla diyor. Ve hala bana bir şefkat, merhamet, sevgi göstermek istiyorum. Ama ben senden bunu alamıyorum diyor. Kadın dişilerimiz ne durumda? Dişilerimiz artık dediğim gibi kendine bir yavaş yavaş değerini anlamaya başlamış ve artık diyor ki ben senin o boş laflarına kanmam. Artık toz pembe hayatını, yani bu zamana kadar bana gözümü bağladın, hep toz pembelerle kandırdın ama artık ben senden ciddi bir şeyler istiyorum diyor. Evet, benden bir gidemeyeceğim farkındayım. Yani ne kadar şu an çoğunuz için aranız açıktır veya konuşmuyorsunuzdur. Her ne kadar sen benden uzak olsan bile ben anlıyorum ki sen benden gidemeyeceksin. Bir türlü kopamayacaksın diyor dişil enerjilerimiz. Duygusal düşüncelerine baktığımda peki önümüzdeki planları nedir diye bakalım. Hani erillerimizin dişillerle ilgili ne yapmak istiyorsun? Tamam. Planların nedir? Oh.
Ben diyor evet şu an hiç iyiydi bakın. <laughs> Yani birbirinin kötü kartları geliyor. Evet şu an iyi değilim. Sağlıksal, finansal hep depresyondayım şu an ama çıkmaya çalışıyorum. Peki. Şu an bana birazcık zaman ver diyor. Ben birazcık kendimi toparlamam gerekiyor. Hem sıkıntılarımı birazcık sıkıntılardan kurtulmam gerekiyor diyor. Ondan sonrasından ben şu an hiç iyi değilim. Bana birazcık zaman ayır, beni anla. Ondan sonra karar vermeye çalışıyorum. Karar vermeye çalışacağım ve eskiye dair hani her şeyi yıkıp yumuracağım ve diyor ki bir şans senden isteyebilirim diyor. Bana bir şans verme çünkü anlıyorum, biliyorum aramızdaki bağ çok kuvvetli. Senden ilerleyen zamanda bir şans isteyebilirim. Ama birazcık zaman ver diyor. Yani bayağı da etkilemiş bir durumda. Hani bu finansal sıkıntılar sağlıkla ilgili de sorunlar olabilir. Bayağı bayağı erillerimizi bir etkilemiş bir durumda. Fakat onlara şans vermeli misiniz? Onu sorayım bakayım. <laughs> Siz de başta birazcık evet yani iç içinizden hani ne kadar kalbinizi kırsa bile o kişiye şans vermek istiyorsunuz. Artık o kadar tutku dolu içiniz. Veya hani artık eril bekleyemem, ben kendim adım atmak istiyorum diyor dişilerimiz bazıları. Ben o kadar bekliyorum ama bazen alıp da ben ilk adımı ben atmak istiyorum. Hani içinizde hırs dolusunuz. Ama nedense bunu hırsınızı bastırarak içinizi tutuyorsunuz. Pasif hani olmaya çalışıyorsunuz. Sessiz kalmayı, birçok kişilerimiz sessiz, pasif kalmayı tercih etmişler. <clears throat> Ve ama ne olsa olsun şans vermeyi de düşünüyorlar. Bu durumda ne yapmalısınız? Bakayım, şans vermeli misiniz? Şeyinizi tutun, mantıklarınızı çalıştırın. Hemen hemen şans vermeyin. Yani kendinizden ödün vermeyin. Tamam gelsin ama ilk önce bir deneyin bakalım. Hani ne kadar mesela kapınızı çalıp kaçacak mı veya sonuna kadar bu kişi şey yapabilecek mi peki? Savaşabilecek mi? Veya sadece kapınızı çalıp kaçacak mı? İlk önce onu deneyin. Onu sınayın. Nasıl? Tamam yani böyle bir ne istediğini bilmemiş halde gelirse şans vermeyin tabii ki de ama mantığınızı çalıştırın. <laughs> Kılıçınızı unutmayın yani diyebilirim ki. Mantığınızı çalıştırın. Kendiniz mesela gerektiğinde mesafe koyun. Hemen hemen şans vermeyin. Askıya alıp bazı şeyleri düşünmeye ihtiyacım var deyin ve düşünün ya daha doğrusu.
Tamam. Ondan sonra erillerimizden eril enerjisi kartını çekmek istiyorum. Bakın. Ben sana mecburum bilemezsin diyor. Aşk karşısında çok güçsüzüm ve yokluğum beni perişan ediyor. Bütün yollarım sana çıkıyor. Ya öyle olacak. Ya zamanında yani tamam kızıyorum ama bayağı çok kızıyorum bu erillere. Evet, çoğu zaman roller değişti. Demin de dediğim gibi. Artık böyle olacak. Hep istediğini yapacaksın, istediğini yapacaksın. Öyle bir şey yok. Karşılığını da alacaksın. Ben sana mecburum diyor. Şu an çok mecbur, çok güçsüzler kendisi. Peki dişil kartlarım ne diyormuş? Enerjilerimiz, dişil enerjilerimiz birazcık büyük olduğu için <laughs> karıştırmak zor. Kollarını küçücük <laughs> ellerime sığmıyor bile. Peki dişil enerjilerimiz ne diyormuş bakalım. Dişil kart. El ele. Biz birlikte olduğumuzda her şeyin altından kolaylıkla kalkarız. Bana güven çünkü ben sana güveniyorum. Bakın sana hani baksanıza hep o kadar dişilerimiz kalbi kırık olsa da her ne olsa olsun bir daha şans vermek istiyor. Ama dediğim gibi birazcık mesafenizi koyun. Mantıklı olmaya çalışın. Askıya alıp düşünün. Yani bakın. Hani kapınızı öyle çalıp kaçacaksa da <laughs> siz bilirsiniz. Hayat sizin yani benim burada sadece size önerilerimi veriyorum. Fakat hayat sizin şeyini de siz vereceksiniz. Kararınızı tabii ki de siz vereceksiniz. <laughs> O bana kalmamış. Ben size sadece tavsiyeleri söylüyorum. Öyle. Bugünkü açılımımız da böyleydi. Rezone olduysanız geri dönüşlerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere.